Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size 1.4 Fıat Egea aracımızı tanıtacağız. Aracımız Urban Plus paket 1.4 litre atmosferik bir motora sahip. 4 silindirlidir aracımız. 95 beygir 6 ileri vitesi var. Toplam ağırlık 1150 kilogram civarında. Hatchback'lerden bence daha ağır. 0-100 km hızlanması ise fabrika verilerine göre 11.5 saniyedir. Farlara geldiğimizde, evet, farlar gayet şık ve hırçın bir görünüme sahip. Sis farlarımızın altında ise krom kaplama mevcut arkadaşlar. Izgaralarda gayet şık bir görünüm kazandırmış araca. Göründüğü gibi ızgaranın ortasında Fiat amblemi mevcut. Dikiz aynalara geldiğimizde ise bence bu araçta bir eksiklik. Aracın yanında sinyal, şurada şerit olarak bir sinyal olabilirdi arkadaşlar. Bence bu bir eksiklik. Aracın jantları çelik jant diye geçiyor. Bence gayet hoş bir jantı var. Kapı kollarına geldiğimizde ise kapı kolları krom kaplama. Aracı gayet şıklaştırmış. Aracın arkasına geçtiğimizde ise evet, şöyle geliyoruz. Aracımızda orijinal park sensörleri mevcut arkadaşlar. Evet, aracın bagajına geldiğimizde ise kumandası şöyle, şu tuşla gayet şık bir şekilde ne hızlı ne yavaş açılıyor. Bagajına baktığımızda ise tüp taktırdığımız için bizim stepne içinde görünüyor. Ama yine de yeterli. Gayet geniş. Hatchback arabalara göre gayet geniş. Evet, aracın arka koltuğuna bakalım. Arka koltuğuna geldiğimizde ise göründüğü gibi benim boyum 1.78 civarında, gayet geniş bir yer kaplıyor. Yaklaşık olarak 1.80 civarlarında bir insanın rahat rahat oturabileceği bir tavan genişliği var. Aracın arkasından baktığımızda ise ön koltuk aynı bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Ön kısım aynı bu şekilde görünüyor. Yine aracın yüzeyine baktığımızda, plastiğine baktığımızda ise burada sert bir plastik kullanılmış arkadaşlar. Kapı açma kolunda ise yine krom kaplama mevcut. Bu da gayet aracı dediğimiz gibi şıklaştırıyor arkadaşlar.
Aracın arka kısmında bu bölümde klima mevcut değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir görüntüsü var. Arka bölümde böyle oluşuyor. Arka kısmına geldiğimizde ise yine benim bakış açım tam bu şekilde arkadaşlar. Bence gayet geniş ve güzel. Ön kısmına geldik arkadaşlar. Yine sert bir plastik kullanılmış burada. Yine krom bir kaplama var, kapı açma. Benim eksik gördüğüm arkadaşlar burada biraz aşağıda kalıyor. Bu biraz ön tarafta olabilirdi. Bu Linea'larda da böyle arkadaşlar. Fiat'ta böyle biraz aşağıda kalıyor ama yine de çok uzak değil arkadaşlar. Baktığımız zaman direksiyon bu şekilde. Çok hoş bir direksiyonu var bu aracın. Ortasında yuvarlak bir Fiat logosu var. Buradan arkadaşlar telefon, Bluetooth gibi özellikleri mevcut. Direksiyonun kumandası dolu arkadaşlar. Burada hız sabitleyicimiz var göründüğü gibi. Buradan hızı artırıp yavaşlatabiliyoruz arkadaşlar. Burada da yine aracı açtığımız zaman bir kadran selamlaması geliyor gördüğünüz gibi. Bu da çok şık görünüyor. Aracımız 12.370 kilometrede. Yine şöyle bir ekranımız var. Bu Urban Plus'larda böyle arkadaşlar. Dolusu. Ben bu aracı zaten bu yüzden aldım. Gayet şık bir görünüm sergiliyor bu ekran. Göründüğü gibi. Dokunmatiğine gelelim arkadaşlar. Bakın. Dokunmatiği de gayet iyi. Hemen algılayabiliyor arkadaşlar. Ekranı da bu şekilde. Şöyle bir City modumuz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu City mod şehir içlerinde trafikte olduğu zaman kullanılıyor. Amacı ise direksiyonu yumuşatıyor arkadaşlar. Göründüğü gibi tuşu burada. City mod bastığınız zaman etkin hale geliyor. Yine burada bir tuşumuz var. Bagaj açma tuşu, kapıları kilitleme tuşu ve dörtlü flaşör tuşu arkadaşlar. Göründüğü gibi şurada flash yerimiz mevcut. Baktığınız zaman arkadaşlar ben şarj için kullanıyorum bunu. Yine tüpün göstergesi var burada. Şuraya baktığımız zaman gayet geniş bir alan var. Dediğimiz gibi istediğiniz eşyayı koyabilirsiniz buraya. Şurada arkadaşlar iki tane bardaklık mevcut. Gördüğünüz gibi genişliği gayet iyi. Uzun yol yapanlar için bu büyük bir avantaj. Aracın vitesi ise bu şekilde arkadaşlar. Bakın mandallı. Bunu geri vitese takarken, R'ye takarken mandalı çekip geriye alıyoruz arkadaşlar. Gayet vites de hoş.
Arkadaşlar burası da böyle. İçi benimki dolu ama yine de geniş burası yani. Bayağı bir eşya kattım ben. Aracın içi de önden görünümü bu şekilde arkadaşlar. Ben araçtan gayet çok memnunum. Bu paraya alınabilecek en iyi araçlardan bir tanesi arkadaşlar. Hem fiyat oluşu, parçasının ucuz oluşu. Ben gayet memnunum arkadaşlar aracımdan. İnşallah Allah herkesin kalbine göre versin. Beğenen arkadaşlar beğenme tuşuna bassın. Yorum yapmak isteyen yorumlarınızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi herkes Allah'a emanet olsun. Herkesin Allah gönlüne göre versin. Hayırlı günler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aracımızın dış görünüşü de bu şekilde. Aracımız sedan.